Herkese merhabalar, kolayca paylaşımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yaz aylarına damgasını vuracak olan dalgano kahvesiyle karşınıza geldim. Dilerseniz hep beraber tarifimizin yapımına başlayalım. Yapacağımız tarif dört kişilik olacağı için şöyle blender aldım elime. Hemen sonrasında üç kaşık Nescafe, yemek kaşığı kullanıyorum bu arada. üç kaşık Nescafe'mi blenderıma alıyorum. iki ve üç kaşık. Bu kadar yeterli. Sonrasında tabağımda şu anda beş kaşık toz şeker var ama ilk esnada üç kaşığını kullanacağım. Sonrasında bir çay bardağı su ilave ediyorum. Hemen kapağını kapatıyorum. Yaklaşık beş dakika kadar çırpıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz üzere kahvemizin köpüğünün rengi oldukça açık olmaya başladı. Ne kadar çırparsak o kadar güzel bir kıvam elde etmiş oluruz. Şöyle bir bakalım. Biraz daha çırpalım. Şöyle kıvamını size göstermek istiyorum. Evet, kıvamı güzel. Tadına bakacağım. Tatlı nasıl acaba? Evet, tadı bana göre biraz acı geldi ama e, sonrasında e, toz şeker bırakmıştım iki yemek kaşığı kadar. Onu da hepsini ilave ediyorum. iki dakika kadar çırpıyorum.
Evet, çırptıktan sonra kenara kaldırıyorum. Şimdi kahve bardaklarımı aldım. Bir dolu kase buz dolaptan çıkardım. Bütün bardaklarıma eşit bir oranda buzlarımı ilave ediyorum. Buzlarımı koyduktan sonra arkasından soğuk süt ilave ediyorum. Çok fazla ağzına kadar doldurmuyorum. Evet, bu kadar yeterli. Çırpmış olduğum kahvemi şimdi bardaklarıma güzel yerleştiriyorum. Kıvamı görüyorsunuz, gayet güzel oldu. Şöyle üstüne bırakıyorum. Diğerine de koyuyorum. Daha yoğun istiyorsanız fazla da koyabilirsiniz ama benim koyduğum oranda koyarsanız güzel sonuç elde etmiş olursunuz. Evet, bu kadar yeterli. Son olarak üzerine damla çikolata kullanacağım. Bol çikolata sevenler fazla da kullanabilirler. İsteğe bağlı.
Şöyle pipetlerimi yerleştiriyorum. Tarifimi tamamlamış oluyorum. Umarım yaptığım bu tarifimi sizler de beğenir ve denersiniz. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka ama mutlaka denemenizi istiyorum. Eğer ki bu videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini açınız ki diğer tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kolayca paylaşımlarda kalın. Bu arada Dedoş, Eylül ve Drama sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve diğer bütün takipçilerimi de aynı şekilde çok seviyorum. Hoşça kalın.